Çok güzel bir taktik göstereceğim. Şu altta yazan Malmö 2-0 Arsenal görüyorsunuzdur herhalde. Çok güzel bir taktik var elimde. Çok güçlü bir takım. Arsenal cidden benden bayağı bir pahalı, 70 milyon, yani abartmıyorum, 70 milyon fark var arada. Ve ben evimde 2-0 yendim bunu. Bu taktiği göstereceğim. Öncelikle taktiğimiz, dizilişimize başlayalım. 4-5-1 diziş olacak. Böyle bakmayın 78-80. Güçlü değil mi senin kadron diyeceksiniz. Ama Arsenal'in yani şöyle düşünün. Öyle bir kadro var ki adamın en düşük forveti 83 falan düşünün öyle. Güçlü bir kadroya karşı. Şimdi taktiklerimize geçelim. Taktiklerimizde oyun stilimiz kaleyi görünce vur olacak. Çizgi taktikleri, forvetler sadece hücum. Orta sahalar defansa yardım et. Defanslar geride kal olacak. Markaj alan markajı, offside tuzağı hayır. Bu markajlarla alakalı Türkiye 38. ile 37. ile konuştum. Türkiye değil pardon, Dünya 37.si Türk bir insan. İsterseniz kayıtta gösterebilirim, Yusuf Çirci diye. O dedi adam markajı yapmayın asla. Göstereyim isterseniz yine de. Şuradan Yusuf Çirci. Yani biz yalan söylemiyoruz. Şöyle. Bakın konuştu. Böyle bir şeyler yazdım. Bundan bir taktik geldi. OSM'de adam adama savunma bir iş yapmıyor demiş. Yani adam markajını önermiyor. Mücadeleyi agresif yapıyoruz. Şöyle baskı 50, defans stil 25, tempo 50 olacak. Ben böyle Arsenal'i yendim. İsterseniz bir Arsenal'in kadrosuna bakalım. Şuradan kadroya girelim ilk önce. Evet, bizim gördüğünüz gibi 97 milyon. Biz 97 milyonuz. Arsenal kaç milyon şimdi bakacaksınız. Arsenal şuradan bulalım. Arsenal, şuradaymış. Bizim 97 milyon, adamın 190 milyon. Yani yaklaşık 83 milyon fark var arada. 83 milyon fark varken. Doğru mu saydım?
Pardon, 93 milyon nereden çıktı ya? 93 milyon fark varken bir de 93 milyon yani 83 az. 93 milyon fark varken. Gelin bakın ki kadroya adamların. Orta sahalara bakın, defanslara bakın. Allah aşkına ya. Adam böyle değeri varken ben buna 2-0 fark attım. Şöyle iş kulübüne vazgeç şunları. Bir de arkadaşlar bu aralar bir etkinlik var. Reklam izleyince 2 çarpı coins veriyor hafta sonu etkinliği diye. Daha hafta sonuna girmedik ama yarın da böyle biter herhalde. Yarın pazar günü de. Her video izleyince 2 jeton veriyor. Çok mutlu oldum. Şu an 24 jeton kastım. Çok kasmaya devam ediyorum. Başka bir taktik yapalım mı? Ya da bu taktiğin bir işe yarayıp yaramadığına bakalım. Şöyle dostluk maçları. Kime maç yapalım arkadaşlar mesela? Sevilla'yla yapalım mesela. Bizim arkadaşa 1-0 atmıştı deplasmanda. Bize kaç tane atar bakalım. Yenilirsek arkadaşlar üzülmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi Eren'i, yani benim en yakın arkadaşımı 2-0 yenen, 1-0 yenen hem de deplasmanda Sevilla'ya ben evimde 2-0 attım. Bu arada videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.